Artık be, yetti. Bıktım artık senden. Bıktım ya. Ne para kazanıyorsun ne de derslerinde başarılısın. Bıktım senden.
Ne var babacım ya, ne var ya, ben senin oğlunum. Niye benden nefret ediyorsun? Alt üstü bir tanecik notum kötü geldi diye beni niye dövüyorsun?
Habire seninle mi uğraşacağım ben be? Git kendine bir iş bul ya. Allah Allah, git paranı kazan. Habire bana yük oluyorsun. Bıktım artık senden. Defol git bu evden.
Babacım niye öyle diyorsun? Aa, aa.
Defol git dedim sana bu evden. Defol git. Allah Allah, seninle mi uğraşacağım ben? Defol git şuradan ya. Bir daha gözüm görmesin seni. Bir daha seni hayatta görmek istemiyorum. Senden de bir halt olmaz zaten.
Göreceksin baba, göreceksin. Büyüyünce çok büyük bir adam olacağım ben. Bana bu yaptıklarına pişman olacaksın.
Oh be, kurtuldum sonunda şu veletten. Allah Allah ya, dünya varmış.
Rüzgar, bu ne oğlum? Kartımı kullanmışsın. İçinden tek seferde 5000 liralık bir şey almışsın. Yaşın başın kaç senin? 5000 liralık ne aldın sen böyle?
Ya ne var baba ya, şehrin en zengin insanları biziz. 5000 liraya bir ayakkabı aldım, çok mu yani? Ayrıca bir 4000 liraya da gözlüğümü, ondan sonra da kolyemi de 50.000 liraya aldım.
Ne? 50 bin liraya kolye mi aldın? Ben bile takmıyorum öyle kolye. Bıktım artık senden ya, bıktım. Anca paramı harcıyorsun. Başka hiçbir işe yaramıyorsun.
Ne var baba ya, ben senin oğlunum, ne yapayım yani? Allah Allah, kendin milyon dolarlık arabalara biniyorsun. Bana bir kolyeyi bir ayakkabıyı çok mu gördün yani?
Evet, çok gördüm. Bundan sonra benim 5 kuruşumu daha harcamayacaksın. Anladın mı?
Tamam be tamam, harcamam, Allah Allah, al paranı başına çal. Ne yaparsan yap paranla, istemiyorum bundan sonra senin paranı.
Bir de bana şekil mi yapıyorsun? Defol git bu evden, defol git. Bir daha gözüm görmesin seni. Terbiyesiz. Hiç ahlak ve öğretememişiz buna. İyice terbiyesiz oldu bu. Sokaklarda kalsın da aklı başına gelsin.
Görürsün baba, sensiz de bir işe yaradığımı kanıtlayacağım sana.
Görecek o babam, görecek. Her şeyi başaracağım. Pişman olacak beni kovduğuna.
Göstereceğim ben babama, beni kovduğuna pişman olacak, görür o.
Aa! Rüzgar ne yapıyorsun ya? Kafam acıdı. Allah Allah.
Asıl sen ne yapıyorsun oğlum? Geldin çarptın bana resmen. Bu saatte ne işin var sokakta?
Babam evden kovdu. Evsiz kaldım. O yüzden sokaktayım.
Oha oğlum, ben de evden kovuldum. Aa şansa bak. Hiçbir işe yaramıyorum diye babam beni evden kovdu. Ona göstereceğim ama işe yaradığımı.
Aynen kardeşim. Ben de aynı şekilde. Babam beni evden kovdu ama göstereceğim ona. Ne kadar yetenekli olduğumu görecek o da.
Çok iyi oğlum. O zaman birlikte çalışabiliriz. Böylece babalarımıza ne kadar yetenekli olduğumuzu gösteririz.
Aynen aynen, çok mantıklı. Ne iş yapsak acaba ya? Aklında bir şey var mı?
Evet, harika bir planım var. Üstümüzde ne varsa satacağız. Ondan sonra da gazoz alacağız, onları satacağız.
Çok mantıklı Rüzgar. Hadi yapalım. Gazoz, gazoz, satılık gazozlarımız var. Gazoz içmek isteyen gelsin, serinlesin.
Aynen öyle. Satılık gazoz. Gelin alın. Eğer sıcaklardan bunaldıysanız bu gazozlar size çok iyi gelecek. Gelin alın.
Oğlum bir tane bile müşteri gelmedi saatlerdir ya. Ne yapacağız biz? Allah Allah.
Harbiden ya, hastanenin önünde satalım dedik. İnsan olur dedik. Kimse hasta olmuyor bugün. Şansa bak.
Bayılana limon, ayılana gazoz. Alın şunları. Allah Allah ya.
Vay oğlum bu ne ya? Gazoz mu satıyorsunuz? Gazoz içeceğim ben.
Arda şuraya bak, ilk müşterimiz. Satış yapacağız. Oley be.
Oğlum bu nasıl ilk müşteri ya, Allah Allah, adam gazoz bile diyemiyor, kakoz diyor ya, Allah'ım ya.
Olsun oğlum olsun. Müşteri müşteridir. Beyefendi gazoz istemez misiniz bu sıcaklarda? Buz gibi.
Oğlum senin kafan çalışmıyor mu? İstemesen burada ne işin var benim ya? Allah Allah.
Doğru diyorsun abi. Al bir gazoz iç.
İçeceğim tabii oğlum. Ver şunu. Şunu bir içelim oğlum. Bakalım tadı nasılmış. Oh be çok iyiymiş. E bu bitti oğlum. Yenisini verin bana.
Allah köşeyi döndük oğlum, adam hepsini içecek herhalde. Buyurun beyefendi, bir tane de benim önümde var.
İçelim bakalım seninkinde oğlum. Seninkinin tadı nasılmış bakalım. Ulan oğlum bunun tadı çok güzel. Nereden buldunuz bunu ya? Ellerinizdekini de verin. Hepsini içeceğim ben.
Olur abi buyur iç hepsini. Hepsi senin olsun. Oo köşeyi döndük vallahi, hepsini tek adama sattık.
Günde böyle 10 tane müşteri gelse var ya, 2 haftaya zengin oluruz.
Son olarak bunu da içeyim. Oo mis gibidir ya. Oo. İşte oğlum bitti hepsi.
Ulan hayvana bak, bir de geğirdi ya, Allah Allah.
Dur oğlum dur, sabret, parasını alacağız şimdi adamın.
Çok sağ olun gençler. Gerçekten çok güzeldi. Hadi kolay gelsin.
E oğlum adam gitti.
Evet para da vermedi bu. Nereye gidiyor?
Koş oğlum koş, kaçıyor adam para vermeden, yakalayalım şunu. Arkadaşlar sokakta kaldım, gerçekten desteğinize ihtiyacım var. Kanala abone olup videoya like atarak bana destek olursanız gerçekten çok sevinirim. Olmazsanız da canınız sağ olsun.
Hey sen pis hırsız, gel buraya.
Hı, ne oluyor oğlum? Dövecekler beni.
Gel buraya, kaçamazsın bizden.
Kaç oğlum kaç. Dövecekler beni ya.
Yetti artık, gel buraya.
Hı, ne oluyor oğlum?
İşte yakaladım hırsızı.
Kardeşim ne yaptın öyle ya? Adamın üstüne uçtun resmen. Gerçekten harikaydı.
Bizim paramızı kimse çalamaz Rüzgar. Eğer çalmaya kalkarsa böyle üstüne uçarım işte.
Ulan oğlum sen kafayı mı yedin ya? Ne kakozu ya? Ne parası? Ben kakoz içtim gidiyordum. Ne parası ya?
Oğlum o gazozlar paralıydı. Sen içtin içtin parasını ödemeden kaçtın.
Oğlum ben bedava sandım onları ya. Kaçmıyordum ya. Allah Allah. İsteseydiniz ya insan gibi. Niye üstümü açıyorsun hayvan?
Öyle miydi ya? Kusura bakmayın o zaman. Özür dileriz. Tekrar bekleriz. Ama paranızı ödeyin yani.
Tamam oğlum al şu 100 lirayı, bir daha benim gözüme gözükme. Tamam mı lan?
Ne? 100 lira mı? Tamam abi, gözükmeyiz. Bir daha bekleriz gazoz içmeye. Çok memnun olduk sizden. Çok iyi müşteriymişsiniz. <laughs> Rüzgar şuraya bak ya. Koskocaman bir kafemiz oldu resmen.
Evet hem de içerisi müşteri dolu. Görüyorsun değil mi Arda? Gerçekten başardık.
Evet, ailemiz bizi evden kovdu. Biz koskocaman bir kafe sahibi olduk. Çok zengin olduk. Artık tüm şehri satın alabilecek kadar paramız var. Şehrin en zenginleri biziz artık.
Tabii öyleyiz oğlum. Şu arabalarımıza baksana ya, gerçekten harikalar.
Evet, her biri tam 10 milyon dolar.
İyi ki bizi evden kovmuş annemizle babamız. Yoksa hiç bu kadar yükselemezdik.
Aynen, acaba bu halimizi görseler çok şaşırırlar mıydı ya? <laughs>
Aa Arda şuraya bak, bizden ilk gazoz alan adam gelmiş.
Evet ya, merhaba abi, hatırladın mı bizi?
Uy, sen benim üstüme uçan çocuksun. Nereden çıktın oğlum sen?
Oo, sen benim kocamın üstüne mi uçtun? Terbiyesiz çocuk.
Iy, yenge de çok çirkinmiş amca. Allah Allah, burası bizim yerimiz. Gazozları sattıktan sonra bir kafe açtık kendimize.
Aynen abi, çok çalıştık, kafe açtık kendimize.
Ulan oğlum, bilseydim hiç gelmezdim buraya. Demek sizin mekanınıza. Her gün sizi görmeyeyim diye dua ediyordum. Nereden çıktınız siz ya?
Yürü aşkım, gidelim buradan. Bu terbiyesiz çocukların kafesine oturmam ben. Abi nereye gidiyorsunuz ya? Oturun işte, mis gibi mazi konuşuyoruz, eskilerden konuşuyoruz.
Yürü aşkım yürü. Bu manyaklar üstümüze falan uçar şimdi bizim.
Hay Allah ya, bizi çok yanlış anladılar. Neyse artık yapacak bir şey yok.
Aynen ya, oysa ki biz sadece konuşmak istemiştik. Allah Allah.
İşte fakir şurada çocuklar. Hadi gidelim yanlarına.
Gidelim gidelim. Umarım bizi affederler zengin.
Hı, baba.
Ne işiniz var sizin burada? Yıllar geçti üstünden. Uzun zamandır görüşmüyorduk hiç.
Çocuklar biz özür dilemeye geldik aslında. Zamanında size çok büyük haksızlık yaptık.
Evet, yaptığımız her şeyden çok pişmanız. Umarım bizi affedebilirsiniz. Siz aslında çok akıllı çocuklarsınız. Biz hata yaptık.
Aynen öyle. Sizdeki ışığı göremedik biz. Sizi sokağa attık. Gerçekten çok üzgünüz.
Biz siz geri gelirsiniz sanıyorduk. Akıllanıp geri dönersiniz sanıyorduk ama dönmediniz.
İki kişi omuz omuza verip çok yüksek yerlere gelmişsiniz. Çok zengin olmuşsunuz.
Duyunca gerçekten çok sevindik çocuklar. Aferin size, aferin.
Ne yani şimdi? Biz zengin olunca mı aklınız başınıza geldi? Zengin olunca mı hatırladınız bizi?
Evet, yıllardır biz sokaklarda gazoz satıyorduk, ayakkabı boyuyorduk, her işi yaptık. O ara hiç aklınıza bile gelmedi. Şimdi mi aklınıza geliyoruz he?
Siz aslında bizi hiç sevmiyorsunuz. Paramız için geri döndünüz işte.
Hayır oğlum, saçmalama, öyle şey mi olur ya? Saçmalama ya. Sen benim oğlumsun. Canım oğlumsun.
Evet ya, insanoğlunu sokağa atar mı? Biz de hep aradık ama bulamadık.
Nasıl bulamadınız ya? Yalan söylemeyin. Biz şehri hiç terk etmedik ki. Hep buradaydık.
Aynen öyle. Hiçbir yere gitmedik biz. Siz bizi hiç aramadınız bile.
Gençler ne olursunuz affedin bizi. Biz iflas ettik. Hiç paramız kalmadı.
Aynen oğlum, her şeyimizi kaybettik. Hiçbir şey alamıyorum artık. Evimiz, arabamız, her şeyimiz gitti. Sokakta kaldık.
Zamanında siz bizi sokağa atmıştınız. Biz sokakta yaşamıştık. Sıra sokakta yaşama sırası sizde.
Aynen öyle. Şimdi bize yaptıklarınızı kendiniz çekeceksiniz. Bakın bakalım nasıl oluyormuş yağmurda sokağa atılmak, o soğukta üşümek, para kazanmak ne kadar zormuş. Öğrenin bakalım.
Aynen öyle. Bizim çektiğimiz acıları bir çekin de aklınız başınıza gelsin sizin.
Hayır ya, olamaz ya.
Haklısınız çocuklar. Ne diyelim yani, haklısınız.
Biz yine de yaptığımız şeylerden çok pişmanız çocuklar. Çok özür dileriz. Bunların hiçbirini yapmamalıydık. Çok özür dileriz çocuklar. Çok.